Bir Gürcü larisi 15 lira. Otur fakirliğine ağla. Türkiye ekonomik olarak gerçekten, gerçekten çok dip noktada. Vatandaşın durumu çok kötü. Sıkıntı, problem çok yüksek. Hakikaten yani oturup da durumumuzu ağlanacak niteliğe gelmiş vaziyette. Bir yaşam mücadelesi var. Bir geçim mücadelesi var. Ya bir kiralık daire 30-40 bin liraya adam alıyor 22.104 lira. İki tane asgari ücretlinin parası bile metropolde bir kiralık daireye yetmiyor. Hadi metropolde oturma kardeşim, dışarıda otur de. Ulaşım parası, gel git zaman parası yine aynı paraya geliyor. Yani burada bu çözüm bulacak olan hükümetler, hükümet bulacak yani vatandaşın ekonomik yönden hani böyle çıkıp da işte rezervimiz 172 milyar dolar, 184 milyar gurur duyuyoruz, tamam. İhracatımız arttı, gurur duyuyoruz. Her şeyimize gurur duyuyoruz ama vatandaşın da gurur duyabileceği psikolojik o zevki bir tatmin edici bir şekilde halka sunmak lazım. Vatandaş ekonomik olarak bitmiş, perişan halde. Bunu görmek lazım. Görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki niye çözüm bulmuyorsunuz? Soru bu.